Bugün ketojenik beslenmemin ikinci günü. Güne gene kahvemi hazırlayarak başlıyorum. Sabah kahvemin içine hiçbir şey ilave etmiyorum. Kahvemi içtikten sonra yemek saatine kadar, ilk öğüne kadar hiçbir şey yapamadım. Şu anda da mutfağa geçtim ve ilk öğünümü hazırlıyorum. Tabağımdaki her şeyi öncesinde mutfak tartımda tarttım. Daha sonra uygulamaya giriş yaptım. Uygulama sayesinde günlük makro takibimi yapabiliyorum ve yediklerimin içindeki makroları sağlıklı bir şekilde hesaplayabiliyorum. İlk öğünde sadece 7 net karbonhidrat aldım. Yağın büyük bir bölümünü tamamladım. Genelde ilk öğünlerimde yağ makrom biraz yüksek oluyor. Akşama daha hafif geçiriyorum. Saat 4'te limonlu tuzlu maden suyumu içtim. Sonrasında koşu bandında 10.000 adım yürüyüşümü tamamladım. Günün tek sporu 10.000 adım yürüyüş oldu. Sonrasında mutfağa geçip akşam yemeği hazırlıklarına başladım. Gene tartıda bütün kullanacağım malzemeleri öncesinde tarttım. Önce döküm tavada tavuklarımı kızarttım. Sonra onları kenarıya aldım ve aynı tavada ıspanakları soteledim. Ispanaklar birazcık öldükten sonra içine 50 gram tarttığım ekşi kremayı ilave ettim. Tabağımın son hali böyleydi. Ispanakları alta koydum. Üstüne kızarttığım tavukları yerleştirdim ve yanına da sadece marul salatasıyla günün son öğününü bu şekilde tamamladım. Yemekten hemen sonra bir tane içmiştim. Şimdi yemekten sonra da bir tane magnezyum tabletimi aldım ve bir şişe maden suyuyla günün son görevini de tamamladım. Böylelikle ketojenik beslenme ikinci günümde başarıyla tam dolu dolu olması gerektiği gibi makrolarla tamamlanmış oldu. Bu esnada en büyük yardımcılarım mutfak tartım ve uygulama, Fat Secret uygulamasını kullanıyorum. Bütün yediklerimi önce tartıyorum, notunu alıyorum. Ondan sonra uygulamaya girerek takibini yapıyorum.